Evet Abdül Bey, nedir buradaki sorun? Yani sizi etkileyen tarafı nedir bu kanalizasyon?
Şimdi kanalizasyon bizim bu Kaleköy sahilinin kanalizasyonu olmadığı nedeniyle bütün foseptikler çukuru doluyor. Cevap vermiyor, foseptikler çukuru cevap vermiyor. Bizim plajımıza akıyor su. Plajımıza akıyor. Bu mahallenin hepsinin foseptik çukuru plaja akıyor. Bu plajdan bunu kurtarmamız için buranın bir an önce kanalizasyonunun yapılmasını istiyoruz. Biz Ali Bey'e de geldi, bize misafir oldu. Söyledik, ilettik. Bu Ali Bey bize söz verdi buranın kanalizasyonunu yapacağım diyene, inşallah yapar. Biz ondan buranın kanalizasyonunu yapmasını talep ettik yani. O da bize yapacağını söyledi yani, söz verdi.
Ali Bey TİSKİ Genel Müdürü, Ali Tekataş'ı.
Evet, Ali Bey TİSKİ Genel Müdürü, Murat Kurum Bakanımız Millet Bahçesi'ne geldiği zaman o da tesadüfen bize uğradı. Biz de ona sıkıntımızı söyledik. Buraları yapacağımızı söyledi. Burada bizim de foseptik çukurumuz yetersiz. Denize akıyor. Mahallede bütün evlerin git denize akıyor. Petrol var. Tabii petrolün yıkama yağlaması var. Petrolün foseptik çukuru o da yetersiz. Öteki tarafta Karanlık Mahallesi var. Oranınki de yetersiz. Herkes dereye vermiş foseptik çukurlarını. Sıkıntımız var. Buraya Trabzon'dan aileler geliyorlar. 1 yaşındaki, 2 yaşındaki çocuklarını denizde yüzdürüyorlar. Onlar bize devamlı şikayette bulunuyor. Biz de onlara diyoruz ki bunu biz mücadele ediyoruz, yaptıracağız. Kurumlara müracaat ettik. Bir an önce yapılmasını talep ediyoruz yani.
Peki yazılı bir müracaatınız var mı şu anda?
Yazılı müracaat ettik.
Nerelere, hangi kurumlara yaptınız?
Çevre şehirciliğe yaptık, TİSKİ'ye yaptık. Gereken yerlere yazılı müracaatımızı yaptık.
Ya burada şu anda yapılması gereken en acil şey petrolle kale arasındaki mevkinin kanalizasyona kazandırılması.
Evet. Evet. Kavşakla. Bizim muhtarlığımızda kavşağa kadar yaptırmıştık onu. Kavşakta kaldı. Öteki taraftan da Vakfıkebir Yalıköy Kale Deresi'ne kadar yaptırdı. Sadece bizim abi 1000-1200 metre bilemedim 1500 metre bir yerimiz var. Çünkü bizim burada işletmeler birkaç tane işletme olduğu için ötede Kobal var. Burada petrol var. Bizim evlerimiz var, komşu evler var. Herkesin ki yani bizim buradaki topraklar salim çamur olduğu için, topraklar fosettiği çekmediği için ne kadar uğraşırsan yaparsan yap gene denize bu kaçıyor. Onun için bir an önce buranın kanalizasyonu yapılması lazım. Biz bunu Ali Bey'e rica ettik yani. Ben Ali Bey'i gene ziyaret edeceğim. Ona gene söyleyeceğim. Gerekeni yapacağını söyledi yani. Bir de öteki tarafta da var bir tane bizim ırmağımız. Orada da insanlar gelip yüzüyor. Bak gördüğün gibi yani orada insanlar yüzüyor. Orada da Bizim olsun, yandaki amcaoğullarının olsun, oradaki ırmağın yukarı doğru olan evleri olsun, hepsi o ırmağa akıyor. O ırmağa akıyor tabii. Bu ırmak zaten ıslah edilmiş bir ırmak. Islah edilmiş bir ırmak olduğu için beton zaten hiç çekmiyor daha onu. Olduğu gibi denize veriyor onu.
Yani sahile büyük bir tehlike altında.
Evet, sahille buluşturuyor. Yani aman buluşturuyor. Niye? Derenin altı beton döküldüğü için ne yapıyor? Artık da bunu toprak hiç yemiyor yani.
Emmiyor.
Toprak bunu hiç kendine almıyor yani. Direkt denize veriyor.
Direkt deniz suyuna karışıyor.
Evet, direkt deniz suyuna karışıyor. Orada mamuzun başında bir derin su olduğu için o mamuzun başındaki derin suda bayağı bir koku meydana geliyor. Oraya sinip orada kalıyor yani.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Yani eyvallah.